Yüzyılın felaketi olarak yaşadığımız deprem sürecinde Adıyamanlı kardeşlerimizin Urfalı hemşehrilerimize bir mesajı var. HÜDA PAR olarak bu hafta biz de bu mesajı ileteceğiz.
Değerli Urfalı vatandaşlarımız kendileri de depremzede olmalarına rağmen direktmen bizim Adıyaman'ımıza el birliğiyle yardım ulaştırdı.
Ben Urfalılardan çok razıyım. Allah size iyilik, sağlık, sıhhat versin.
Urfa halkına buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Yaramızı sardılar, yardımcı oldular. Bozdoğan ilçesine geldim. O analar, o ablalar sırtında eşeği alıp yola getirdiklerini gördüm.
Urfa halkına bu yetmiş yaşında gördüğüm yardımı hiçbir yerde görmedim. İlk gün Urfa'da geliyordum arabamın hasarı için. Orada bir atölyede bana öncelik tanıdılar arabam sıfır iki olduğu için. Bir fırında bir lahmacun alacaktım. Hayır kardeşim, fırınımız ekmeği depremzadelere bugün yapıyoruz. Biz kendi köyümüze yapamıyoruz. Hepsini bu Adıyaman tarafına lahmacun gönderdiler. Onun için bu Urfa halkına çok çok teşekkür ediyoruz. Bu cennet yurdumuzun başı sağ olsun.
Depremin ilk günlerinden altmış üç plaka buraya gerçekten sel gibi aktı. Siverek'ten, Hilvan'dan, Birecik'ten, birçok ilçeden ve Urfa merkezden buraya yardım e, aktı. Allah hepsinden razı olsun. E, hatta benim e, yeğenimin enkazında çalışmalarda bulunan bir delikanlı vardı. Ben üçüncü gün sordum, dedim ki abi nerelisin? E, Urfalıyım demişti. Gerçekten çevremizde depremde bize ilk el atan, evet diğer illerden de buraya yardım gelmişti ama Urfa ilk günlerden itibaren bizim yanımızda oldu. Allah hepsinden razı olsun. Biz Adıyamanlı olarak Urfalılara minnettarız. Çok büyük bir kardeşlik yaşandı burada.
Gıda mı dersin, enkaz araçları mı dersin, ilk yardımı bizim Urfa'mız getirdi. Bu saatten sonra Adıyaman halkı olarak biz Urfa'mıza minnettarız.
Milleti İbrahim olan Peygamberler şehri Şanlıurfa şanına yakışanı yaptı. Kendisi de depremzede olmasına rağmen bir taraftan kendi yaralarını sarar iken öbür taraftan komşu illerin yardımına koştu. Sadece Adıyaman değil, öbür taraftan Maraş'a, diğer taraftan ta Hatay'a kadar yardım elini uzattı. Şanlıurfa gerçekten gurur kaynağısın. Bizlere kardeşlik nimetini bahşeden Yüce Allah'a hamdolsun. Hep beraber kardeş olalım, birlik olalım, birbirimizi yalnız bırakmayalım. İnşallah en kısa sürede hep beraber bu imtihanı atlatacağız.